Aa, bu çocuklar nerede kaldı böyle ya? Bir yere mi saklandılar acaba? Ekmek almaya gittiler, hala gelmediler ya. Ay çok şükür geldiler galiba. Çocuklar geldiniz mi? Ekmek nerede kızım?
E, ekmek anne bunları görünce ekmeği almayı unuttuk.
Alaras?
E, ekmek, ekmek bitmiş, o yüzden alamadık.
İnanmıyorum size. Ekmek bitmiş mi yoksa siz unuttunuz mu? Bu elinizdekiler ne? Şeker mi aldınız bakkaldan?
Evet, abucumu da aldık, bir de bunu aldık. Çok tatlı.
Aldınız anneciğim.
Anne bakkaldan alma. Anne bunları bu bakkaldan almadık.
Sonra bunları
Yoldan aldık. Ya, yolda bulduk, dayanamadık. Böyle çok sevdik, hemen aldık. Ekmeği de orada unutmuş olabiliriz.
Aa, Alaras gir gir içeri, kapıyı kapatalım.
Ben de dayanamadım, onu içmek istedim.
Ya fıs fıs şekeri mi aldın sen de?
Hayır hayır.
Alaras sen de fıs fıs şekeri mi aldın? Ağzına mı sıkıyorsun Alaras? Alaras ağzına. Aa, Meryem. Meryem işte bu sihirliymiş anneciğim. Aa, Meryem anneciğim dur dur, bayıltıyor anneciğim. Ya Meryemciğim. Alaras, Meryem ne yaptınız böyle? Fıs fıs şekeri denediler, bayıldılar ya, ben ne yapacağım şimdi, ne yapacağım? Alaras, Meryem, aa bayıldı bu çocuklar, ne yapacağım ben? Kızım, anneciğim, Meryem, Alaras. Aa, bu balonlar da nereden çıktı böyle? İnanmıyorum ya. Bu şekerler sihirliymiş, bak bu balonları da koymuşlar. Ya ben ne yapacağımı biliyorum biliyorum. Şurada iğne vardı. İğneyi patlatacağım. Hemen bu çocuklar ayılacaklar biliyorum. Aa. Şimdi hangisinden başlasam acaba? Hangisinden başlasam? Dur bakalım ben ee, sarıdan başlamak istiyorum. Bir, iki, üç. Aa, çocuklar. Aa, Minyon senin ne işin var burada? Hey sen ne geziyorsun burada? Alaras, Meryem bayılmış burada. Evet ben bayıldım işte. O sihirli şekeri yerseniz başınıza bunlar gelir. Aa, senden nasıl kurtulacağım ben şimdi? Minyonların bizim evimizde ne işi var? Acaba ne yapsam ne yapsam ne yapsam? Ya Minyon gider misin artık? Ya evet evet biliyorum biliyorum. Sarı elden yardım isteyeceğim. Evet sarı elden yardım alacağım. Sarı el minyonu yut çabuk. Ay çocuklar ayıldınız. Çocuklar bundan sonra şeker falan yemek yok, tamam mı?
Ninja. Din din din.
Halacığım sakın şeker falan yemeyin, tamam mı? Meryem şeker falan yemiyorsunuz. Yoksa yeniden bayılırsınız, tamam mı? Alaras ne yaptın? Pembe şekeri yedin, inanmıyorum ya. Meryem sen ne yapıyorsun? Anneciğim. Ay Meryem ne yaptın? Pembe balonu patlattın. Bu da kim? Meryem kisi misi gelmiş. Aa kızım şimdi Alaras'a zarar verecek. Sakın sen yeme. Sakın anneciğim. Anneciğim ya ne yapıyorsun kızım ya? Ya sen de bayıldın kızım. Kisi misiyi gördüğün halde yiyorsun ya.
Sizi yiyeceğim. Ali Aras, Meryem, sizi yiyeceğim. Arr! Sarı el, sarı el, Meryem'e yardım et. İşte buradayım. Ali Aras'la Meryem'i kurtar sarı el. Onları ben yiyeceğim şimdi. Merak etme. Ben Meryem'le Ali Aras'ı kurtarırım. Hadi sarı el, hadi sarı el. Bak kisimisi geziyor, çocukları arıyor. Bir, iki, üç. Ay çocuklar ayıldınız. Çocuklar bundan sonra şeker falan yemek yok, tamam mı? Ya Ali Aras, Meryem ne yapıyorsunuz? Aa, sarı şeker yiyor. Ali Aras, Meryem ne yaptınız? Meryem? Meryem sana etki etmedim. Aa Meryem bu nasıl bir bayılma ya? Birdenbire bayıldın. <gasps> Ali Aras, Meryem ne yaptınız yine? Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım ya? Aa kırmızı, yeşil, mavi ve mor balon kaldı. Bunlar hangi şekeri yemişlerdi? Buldum buldum, bu şekerler sihirli. Hangi metre sakızı yerlerse o renk balonu patlatacağım. Evet evet. Ondan sonra çocukları kurtaracağım. En iyisi ben bir tane iğne alıp bu kırmızı balonu patlatmalıyım. Hadi bakalım ya, iğne neredeydi? Ha, şuradaydı iğne. Hadi bakalım. Kırmızı balonun içinden inşallah kötü bir karakter çıkmaz ya. Neyse, sarı el sayesinde onlardan kurtulurum. Evet, benim sayemde hepsinden kurtuluruz. Siz hiç merak etmeyin çocuklar. Hadi bakalım. Hadi sarı el patlat bakalım. Bir, iki, üç. Ay! Bu sefer kim? Ay, Spiderman buraya doğru koşuyor. Çocuklar çocuklar Spiderman bu tarafa doğru koşuyor. Sizi nasıl kurtaracağım buradan çocuklar? Eyvah, Spiderman buraya doğru geliyor. Ay unutmuşum sarı el olduğunu. Sarı el, sarı el kurtar çocukları ya. Çocuklar burada bayılmışlar ya. Spiderman de onlara doğru koşuyor. Ay yaklaştı yaklaştı yaklaştı.
Evet.
Eyvah çocuklar. Çocuklar artık yemeğinize bir şey söylemeyeceğim. Çünkü onları yiyeceksiniz ki. Anneciğim dur, kırmızıyı yeme. Kırmızının sihri geçti artık. Kırmızıyı yesen de bir şey olmaz ki. Bak kırmızı sana hiç etki etmiyor. Çünkü ben kırmızının içindeki Spiderman'i sarı el sayesinde yedim. Yaptım. Kırmızı artık etki etmiyor anneciğim. Bunların, bu balonların hepsini patlatıyoruz. Ondan sonra bunların hepsinden kurtuluyoruz.
Anne, e,
Tamam mı? Tamam mı Ali Aras? Hadi bakalım. Yeşil balonu patlatmak için yeşil abur cubur bulmanız lazım. Hadi çocuklar, yeşil abur cubur arıyorsunuz. Hah, buldun mu Meryem? Gel Ali Aras gel. Meryem buldu. Yeşil abur cuburu yiyorsunuz. Sonra bayılıyorsunuz. Ben yeşil balonu patlatıyorum, içindeki karakteri yiyorum. Ondan sonra kurtuluyorsunuz, tamam mı çocuklar? Biz bu...
Anne,
Ondan sonra bu metre sakızları sihri geçince yiyebilirsiniz. Tamam mı? Anlaştık mı? Hadi bakalım. Çocuklar önce önce abur cubur yeşili yiyorsunuz ve bayılıyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi bakalım yeşili yiyorsunuz, bayılıyorsunuz. Meryem, <laughs> ay Meryem yedi önce. Alaras baksana. Aa Meryem nasıl bayıldı? Alaras sarı seni bayıltmaz ki. Kırmızı da bayıltmaz Meryemcim, yeşil. Yeşil yemeniz lazım. Meryem sen bayılmıştın anneciğim. Ay Meryem, Meryem yedin bayıldın. Meryem bu nasıl bayılmak? Alaras sen de yeşil yiyorsun. Alaras, Alaras dur vazgeçtim. Gel sen yeşil yeme. Sen gel yeşil balonu patlat. Hadi bakalım bak iğneyi buraya koydum. İğne burada burada burada. Hadi bakalım iğne orada. Hadi bakalım. Bekle bekle Alaras. Dur. Ay! <laughs> Alaras karakter gelmedi. Yaşasın, sihir geçti mi yoksa? Dur bakalım dur bakalım. Dur bakalım. Ay dur Alaras bak bak bak. Hulk gelmiş, Hulk gelmiş. Ay inanmıyorum. Gel gel yaklaşma gel. Me Alaras gel yaklaşma yaklaşma. Meryem'e doğru yaklaşıyor Alaras dur. Alaras, Alaras dur. Alaras dur bakalım. Hulk'u Alaras Sarel'den yardım istemeliyiz. Sarel'den yardım istemeliyiz. Hulk, Hulk yaklaşıyor.
Ben Hulk'tan çok
Alaras Hulk yaklaşıyor.
Hulk'tan çok korkuyorsun, ben de seviyordum.
Hulk'tan ben de çok korkuyorum. Meryem bir yese var ya diye içine çeker. Ama Sarel sayesinde ben onu yiyeceğim şimdi. Efendim Ali İmran geç geç geç. Hulk ablanı yiyecek. Dur dur durun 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 çocuklar durun. Meryem de öyle melek gibi yatıyor ya canım kızım benim. Ay Hulk iyice yaklaştı. Hulk iyice yaklaştı. Meryem dur ay <laughs> vurma Hulk'a. Hulk sana bir tane vursa yere yapışırsın. Sarel sayesinde onu yiyeceğim. <laughs> Meryem uyandın mı anneciğim? Durun işin sırrını çözdük anneciğim. Bu abur cuburları yediğiniz zaman bu balonları patlatıyorsunuz. Sonra gelen kahramanı öldürüyoruz. Ondan sonra metre sakızları rahat rahat yiyebilirsiniz. Anlaştık mı kızım?
Anacık anacık ben mor balonu patlattım.
Mor balonu patlatmak istiyorsun. Alaras da mavi balonu patlatsın. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Mavi balonu patlatmak için Meryemciğim yine kurban sen olacaksın. Ee, mavi mavi abur cuburu hemen oradan bul bakalım. Mavi abur cubur orada. Hadi bakalım mavi abur cuburu ye bakalım Meryemciğim. Yiyorsun bayılıyorsun. Alaras sen de mavi... Pa- Aa, Mer Alaras'cığım sen mavi balonu patlatmayacak mısın?
Hayır sen ye. Sen ye.
Alaras'cığım, Alaras'cığım. Hayır o zaman Meryem mor balonu da Alaras patlatmak zorunda kalır.
Tamam.
Hayır hayır. Alaras'cığım bak.
Balonu nasıl patlatayım?
Bakın. Anlatıyorum çocuklar. Hazır mısınız? Ale Meryem mavi abur cuburu yiyor. Bayılıyor. Alaras da ma mavi balonu patlatıyor ve kurtuluyorsunuz.
Hadi Meryemcim, mavi abur cuburu yiyorsun. Hadi anneciğim, hadi. Bayıltmıyor mu yoksa sihirin etkisi geçti mi? Aa yok yok yok, hala sihirli bunlar. Ali Aras'cığım sen mavi balonu patlatıyorsun.
Sen de bana çok iyisin.
Patlat bakalım. Patlat bakalım Ali Aras ya.
Çok iyisin.
Hadi bakalım patlat. Patlatın. Ali, Ali İmran patlatın. Hadi bakalım iki. Ay! Hagi Vagi'ymiş gelen, inanmıyorum. Ali Aras neredesin? İçeriye mi kaçtın? Ali Aras buraya gel. Kaçma kaçma, ben sensiz başaramam. Ali Aras'cığım gelir misin?
Doğru ya, sonra bize yardım edelim.
Aras'cığım gel. Gel. Gel, Sarı El bize yardım edecek. Evet ben buradayım. Ali Aras unuttun mu? Ben bütün süper kahramanları yerim. Ali Aras gel gel. Gel gel gel. Hagi Vagi gitti mi? Yok ya, oradaymış Hagi Vagi orada. Ali Aras hadi bakalım, onu şimdi yiyeceğim. Ali Aras'cığım hazır mısın? Gel bakalım.
Ağzını bir el sallıyor.
Gel bakalım, el sallıyor. Evet sen de ona el salla. El sallıyor ama Meryem'i de yemeğe geliyor. Ay Ali Aras iyice yaklaştı ya. Ay Hagi Vagi biz senden daha güçlüyüz. Evet ben daha güçlüyüm. Bir, iki, üç. <laughs> Meryem uyandın anneciğim. Heh, sıra durun durun. Sıra sıra e, kimdeydi sıra? Ali Aras şimdiki kurban sensin, tamam mı? Buluyorsunuz. Mor, mor abur cubur nerede? Mor abur cuburu buluyorsunuz. Bakın orada fıs fıs şeker. Bakın orada fıs fıs şeker. Onu yiyorsun Ali Aras. Fıs fıs mor fıs fıs şekeri yiyorsun. Bayılıyorsun. Meryem de balonu patlatıyor, tamam mı?
Anne patlatınca şey yapar.
Seni de kurtaracağız. Tamam indireceğim. Merak etme indireceğim. Ali Aras yedin mi? Hadi bayılacak mısın? Ay bayıldı ya, bayıldı bayıldı bayıldı. Meryemcim hadi gel. Hadi. Hadi beraber patlatın anneciğim. Kimle beraber patlatacaksın anneciğim ya? Ben de şaşırdım. Beraber patlatalım diyecektim. Anneciğim hadi bakalım. Ay Ali Aras da bayılmış burada ya. Hala ağzında da şey kalmış anneciğim. Hadi bakalım Meryemciğim. Bir. Ay Meryem bir deyince patlattın kızım. Aa Angela gelmiş. Anneciğim bu korkunç Angela mı yoksa? Angela sen şirindin, ne yaptın böyle ya kızım? Korkunç Angela gelmiş. Ne yapacaksın Ali Aras'a? Meryem. Allah'ım ya Rabbim ya. Angela ne yapıyorsun sen? Ali Aras'ı yemeye geldim. Ali Aras'ı yiyeceğim.
Hayır, hayır, yiyemezler.
Ange Angela sen çok tatlıydın. Ne oldu böyle? Hayır, eskide kaldı.
Sonra ısırırma.
Aa, iğneye batıracak sana Meryem, gördün mü? Eskiden tatlıydım. Şimdi adım Korkunç Angela. Ali Aras'ı yiyeceğim şimdi.
Hayır.
Aa! Angela ne yapıyorsun ya? Sarı el gelsin de görsen gününü. Ali Aras uyandın mı? Hadi bakalım çocuklar şekerleri yiyin bakalım, bayılacak mısınız? Evet sihirin etkisi geçti çocuklar. Yaşasın, istediğiniz kadar şeker yiyebilirsiniz. Meryem pembe pembe metre sakız senin oldu. Fıs fıs şeker Ali Aras'ın oldu. Başka ne istiyorsunuz? Evet evet hiçbir şey olmuyor. Meryem diğerlerini de denesene. Bak yeşille kırmızı var orada. Yeşille kırmızı.
İğne.
Ver kızım. Yeşille kırmızıyı da deneyin bakalım. Hadi bakalım deneyin.
Bakalım bayılacak mısınız? Hadi bakalım.
Şubayım.
Dene bakalım. Ali Aras sen kırmızıyı ısırıyorsun. Hadi bakalım Meryemciğim, bakayım ağzına. Anneciğim yaşasın, bayılmıyor. Aa, Ali Aras da maviyi deniyor, yeşili deniyor. Yaşasın çocuklar, hadi. Hadi rahat rahat metre sakızlarını yiyebilirsiniz çocuklar.